Kireçli suyumuzu 10 litre olarak hazırlıyoruz. İşte Capnodis'in larvası bu arkadaşlar, zarar veren. Aracımızda eksik olmayan şey bir keser, bir tornavida. 14 Kasım 2025 Güven Tarım Danışmanı olarak üreticilerimizin bahçesini kontrol amaçlı gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ben serbest tarım danışmanı Bülent Yerebasmaz. Şimdi ağacımızı görüyorsunuz. Özellikle her zaman ağacımıza gübre, besleme, su olarak değil, bu şekilde ne diyoruz? Aracımızda eksik olmayan şey bir keser, bir tornavida. Bakın hemen zamklanmayı gördük. Dibini açtık. Hemen buradan şu larvayı ne yaptık? Çıkardık. İşte Capnodis'in larvası bu arkadaşlar, zarar veren. Bu yüzden ne yapıyoruz? Kültürel mücadele dediğimiz bu konuya önem veriyoruz. Dibini açacağız. Bunu bulacağız. Daha sonra da yoğun bir şekilde burayı şu kısımdan itibaren taşlanmanın alt kısmıyla yoğun bir şekilde dediğim, siz %5'lik yapın yeterli. %5'lik bordo bulamacımızı badana fırçasıyla buraya sürüyoruz arkadaşlar. %5'lik deyince şöyle düşünün. 100 litreye 5 kiloya, 10 litrelik plastik kovalarda da 500 gram. 500 gram metalik bakır, 500 gram da sönmüş kireç. Bunun ikisini önce kireçli suyumuzu 10 litre olarak hazırlıyoruz. Siz 8 litre olarak yapın, kovaya suyu dökün. 500 gram da kirecimizi dökün. Karıştırın. Videolarım çok attım. Daha sonra da 500 gram bakır. Onu sıcak suda eritin. 2 litre, 1,5-2 litrede. Ondan sonra onu da kireçli kovaya dökün, karıştırın. Masmavi bir renk elde edeceksiniz ve buraya süreceğiz. Çünkü buraları dezenfekte yapmamız lazım arkadaşlar. Kıymetli üreticilerim. Eğer biz bu yarayı neyle düzelttireceğiz? Ağacımız yeniden nasıl doku oluşturacak? Burada bakteriyel ve fungal hastalıklar türeyecek. Bunun için buraya bakırlı ilacımızın girmesi şart. Nokta. Buraya bakırlı ilacımızı süreceğiz. Bunu da ne yapıyoruz? İmha ediyoruz. Bu şekilde sonlandırıyoruz. Ağacımız bakın tek bir sakızlanma var ama çok güzel çarka girmiş. Aşağı yukarı 5-6 yaşlarındaki bir kayısı ağacımız. Ve biz bunu şimdi kurtardık. Bir de bu tarafını açacağız. Ağacımızı koruma altına almış oluyoruz. Saha gezmelerimize bugün devam edeceğiz. Yarın da budamalarımıza geçiyoruz hayırlısıyla. Yeniden herkese iyi günler dilerim. Güven Tarım Danışmanlık farkıyla üreticilerimizi bilgilendirmeye devam ediyorum. Hayırlı günler diliyoruz. 14 Kasım 2025.